Biliyorsunuz bölge uzmanı olan emlakçı bölgenin nabzını iyi tutmalı. Bölgemizdeki hanımefendilerin bir numaralı tercihi butik Elif Hanım'ın yanındayız şu anda.
Streisand. Barbra Streisand.
Bölgemizin girişimci kadınlarından Elif Hanım'ın yanındayız. Elif Hanım merhabalar, nasılsınız?
Merhaba Enis Bey, iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. İşleriniz nasıl?
Bir hareketli, bir sakin, bu şekilde devam ediyor.
Anladım. Kendi iş yerinizi açma fikri ne zaman ortaya çıktı?
Her genç kızın hayali olan bir butik açma. Yani benim de böyle bir niyetim vardı ama, eee, tabii ön muhasebeciyim normalde.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir niyetim hep oluyordu ama o mesleği bırakmak istemiyordum.
Hı hı.
Sonra bir atılım, bir şans oldu. Eee, önüme bir ö öyle bir şans, fırsat çıktı.
Fırsat mı çıktı?
Fırsat çıkınca da bu fırsatı değerlendirmek istedim.
Ay vallahi çok güzel. Memnunsunuz ama değil mi?
Evet, çok şükür.
Kaç yıldır buradasınız?
Bir seneyi devirdik.
Bir seneyi devirdiniz.
Aynen, bir sene iki ay oldu. Hı hı.
Memnunsunuz işlerinizden.
Çok şükür memnunum, güzel.
Peki burada kiracısınız.
Kiracıyım. Hı hı.
Yani e, dükkan sahibiyle aranız nasıl? Önce onu sorayım.
Çok iyi.
Çok mu iyi?
<laughs> Aynen. Çok şükür iyi bir dükkân.
<laughs> Burada kötü deme imkanınız yok zaten.
<laughs>
<laughs> Peki e, eviniz e, bu bölgede mi?
Çok yakınım, hemen Adalet Mahallesi'nde oturuyorum.
Öyle mi?
Trafik sorunum yok. Hemen geliyorum, beş dakika sonra iş yerinde oluyorum zaten.
İyi.
O yönden çok rahatım.
Çok güzel. Ev sahibi misiniz, peki kiracı mısınız?
Ev sahibiyiz.
Ev sahibisiniz.
Hı hı.
Elif Hanım, ev sahibi olmak nasıl bir duygu?
Hesap çok iyi bence kesinlikle. Şu artan maliyette, enflasyonda ya asgari ücretle çalışan ve hani, eee, geçim sıkıntısı yaşayan birçok kişi var.
Hı hı.
Ya hem ev kirası hem geçinme derdi.
Evet.
O yüzden bence çok büyük bir avantaj.
Evinizi ne zaman almıştınız Elif Hanım?
iki bin on üç yılında.
iki bin on üç.
Hı hı.
Siz alırken ki ev fiyatları ile şimdiki ev fiyatları.
Evet.
Evet.
<laughs> Aynen.
Mimiklerden biz bunu anladık.
Arada bir uçurum var.
Çok fena. İkinci bir eve sahip olmak, ikinci bir ev, ev almak. Böyle bir hayaliniz, böyle bir planınız var mı?
Aslında planımız var ama ya bence nakiti elinde tutmak daha mantıklı. Yatırım yapmak çok, ııı, şu piyasa içinde birazcık beklemek, önünü görmek.
Hı hı.
Eee, yani çünkü şu şu an bence bir üç sene bu kriz devam edeceğini düşünüyorum.
Öyle mi diyorsunuz?
Ben öyle düşünüyorum. Eee,
Bölgemizin esnafı üç yıl krizin devam edeceğini söylüyor. Biz ceketi bırakalım çıkalım. Ee, biz aç kalacağız. Elif Hanım, çalışana ihtiyacınız var mı? <laughs>
<laughs> Tabii hemen başlayabiliriz. <chuckles>
Peki Elif Hanım, evi sahibinden mi aldınız, emlakçıdan mı?
Eee, sahibinden, sahibinden.
Sahibinden aldınız.
Hı hı.
O dönemde Adalet Mahallesi'ndeki hemen hemen tüm satılık evlere bakmışsınızdır.
Evet.
Sizce bir emlakçı nasıl olmalı?
Doğru sözlü olmalı ya. Bu bu meslek çok ince bir çizgi bence yaptığınız meslek.
Hı hı.
Yani, hani, sonuçta, eee, hem ev sahibiyle arayı yapıyorsunuz. Net olmalı bence.
Anladım. Dürüst olmalı, dürüst olmalı, net olmalı.
Doğru ve net. Evet, dürüst olmalı, net olmalı. Hı hı.
Ee, peki aldığınız evi nasıl gördünüz? Emlak portalında mı? Ee, yoksa tab-
Biz ilk ilk olarak bölgeyi kararlaştırdık.
Hı hı.
Yani o bölge üzerinde yoğunlaştık. Adalet Mahallesi'ni istiyorduk. Gezerken o ilan asılan yerde gördük. Yani sahibinden satılık numarasıyla ulaşabildik.
Hı hı. Anladım.
O şekilde.
Bir ev sahibi olarak ev alma kararını verdikten sonra önce bölgeye karar verdiniz.
Hı hı. Evet, bölge. Hı hı.
Sonrasında bölgeyi dolaştınız, gezdiniz ve bölgede e, size e, hoş görünen bir daireye karar verdiniz.
Evet, evet. Hoş geldin, evet. Hı hı. Hı hı.
E, o zaman burada şunu anlıyorum ben. Alıcı olarak sizler bölgeyi dolaşıyorsanız bir emlakçı da herhalde bölgesine hakim olmalı, değil mi?
Hı hı. Evet, kesinlikle. Alıcı kişinin kriterlerine, yani mesela hangi nasıl bir bölgede oturmak istediğine, hani, nasıl bir ev istediğine nokta atışı yaparak gösterebilir bence o.
Hı hı. Selçuk Bey Mahallesi'nde şöyle ortalama bir daire fiyatı sizin kulağınıza geliyordur. E, ne kadar?
Evet. sekiz yüz milyonu gördüm ben. dört artı birlerde.
dört artı birlerde sekiz on milyon lirayı gördüm diyorsunuz.
Evet, dört artı Evet, gördüm. Hı hı.
sekiz on milyon lira. Sizce o fiyat eder mi?
Bence etmez ya.
Etmez mi?
Evet, etmez. Sonuçta o fiyata iki tane daire alabileceğimiz zamanlarımız vardı. Şu an için gerçekten afaki bir uçurum var.
Evet. Hı hı.
Hani sahip ev sahibi olmak gerçekten ciddi bir efor sarf etmemizi gerektiriyor.
Evet.
Eee, bir asgari ücretle de olabilecek bir iş değil.
Mümkün değil. Mümkün değil.
Yatırım için düşünülüyorsa tabii ki mantıklı ama, eee, çok yüksek fiyatlar.
Evet. Peki diyelim sizin sekiz on milyon lira civarında bir paranız var.
Hı hı.
Bu bölgede bir daire alır mısınız? Yoksa yatırımınızı başka bir yöne mi yönlendirirsiniz?
Ben bu bölgede değil de daha çok arsa yatırımı olabilir.
Arsa mı alırsınız?
Evet, bence arsa yatırımı olabilir.
Hangi bölgelerden alırsınız arsayı?
Evet. Şehir hastanesi geliyor. Kesinlikle bu bölgeyi tercih ederim.
Hı hı. Bölgeyi seviyor musunuz peki?
Çok güzel, çok rahat, ulaşım çok rahat, havası iyi, yani dip dibe değiliz en azından.
Hı hı. Hı hı.
Bir ferah bir alanımız var, yeşillik alanlarımız mevcut.
Evet.
Trafiği dediğim gibi yok, çok güzel.
Hı hı. İnsanları nasıl?
Çok iyi. Ben, eee, ya buranın gerçekten esnaf, ııı, potansiyeli olsun, kişilik olarak herkes çok iyi. Biz sıra sıra böyle, hani, her şeyimiz var. Güzellik merkezimizden eczanemize, pet shop'umuza, baklavalarımız, şarküterimiz, eee, marketlerimiz.
Hı hı. Evet.
O yönden çok şanslı hissediyorum ben kendimi. Yan yana olmamız ve, hani, birlik olmamız, dirlik olmamız güzel bir şey.
Hı hı. Anladım, anladım. Elif Hanım, çok teşekkür ediyorum. Bize zaman ayırdınız.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, hayırlı, bereketli işleriniz olsun.
Amin, hepimize inşallah.
İnşallah ikinci, üçüncü, dördüncü şubelerde gelir.
Amin, hep birlikte inşallah. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Peki.